Ey evlat! Bildiklerinden sorumlusun. Yerinde kullanmadığın takdirde sahibi sana çıkışır. Ayrıca bilgi de senden davacı olur ve bağırarak beni iyiye kullan, yoksa hakkında şikayetçi olurum der. İyiye kullanırsan öbür alemde lehinde şehadetlik eder. Över ve şöyle der: Ben buna şahidim. Beni iyiye kullandı. Onu bağışla Allah'ım. Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: İlim işi çağırır. İş onun çağrısına uyarsa, iyi uymadığı takdirde sahibinin boynunda çekilmez veba olur. İş böyle olunca ahiret günü o ilmin yararını da göremez. Sahibini yalnız bırakır. İlme sahip olmak gerek. O bir defa yola çıktı mı artık geri dönmesin güç olur. Bildiklerinle iş tut. Onun yalnız kabuğunu taşıma. Biraz da özüne vakıf ol. Özü olmayan nesneye payidar olmaz. Peygambere lafla uyulmaz. Onun çizdiği yola girmek ve yaptıklarını yapmak icap eder. Bunu yaptığın takdirde kalbin doğruya döner. Bundan sonra nefis ıslah olur. Asıl ve öz varlık olan sır da katlanır ve hakka uçar. Kalbine ne oldu? Neden ilmin çağrısına uymuyor? Kalbini körelttin, ona yazık ettin. Bilgi sözünü kalp kulağıyla dinlemedin. Kalp kulağını ilme ver. Sırrını o tarafa yönelt ve fayda almaya bak. Bildiklerinle amel etmek seni hakka götürür. Bilgi sahibine bilgiyle gidilir. Cahil yol alamaz. Hakkın ilim sıfatı alimlerde tecelli eder. Ameller peygamberin emirleri gereğince olmalı. Ondan akan kaynaktan feyiz almak lazım. İçler onun risalet menbaından akan nurla dolmak icap eder. Bu da bir bilgidir ve ilk öğrenilmesi gereken şeydir. İlmin kaynağını öğrenmeyen ilmi bulamaz. Bundan sonra insan kendi iç varlığına girmelidir. Öğrenmeli, öğretmeli ve yaptıklarıyla bilgisini bir araya koymalıdır. Sözü başka, işi başka, bilgisi de hepsinden ayrı olandan hayır gelmez. Kul kendi irfanını Peygamber Efendimizin ilim deryasına karıştırırsa artık ona yeter bir şey olmaz. İlim bunun için olmalı. Çalış ve bul. Bu hale erdiğinde kalbini hikmetler kaplar. Zahir ve batın, iç ve dış ilimlerini öğrenmiş olursun. Netice olarak bildiklerinin zekatını vermek sana vacip olur. Din kardeşlerine hakkı tavsiye edersin. Allah yolunu arayanlara yol gösterirsin. Her şeyin zekatı ayrıdır. Malın zekatı her yıl 40'ta birini fakirlere vermektir. Bilginin ise her zaman Allah aşıklarını hakka ve hakikate çağırmaktır.
Ey evlat! Sabırlı adam kuvvet sahibi olur. Buna işaret olarak Allahu Teala şöyle buyuruyor. Sabırlı kullara hesapsız mükafat verilir. Alın terinle kazandığını ye, dinini satarak geçime çalışma. Kazan ve ye, başkalarına da dağıt. İman sahiplerinin kazancı, doğru kimselerin kârı bu yoldan gelir. İman sahibi için kazanç bir önem taşımaz. Ancak sadaka verirken ehlini bulmak zor olur. Asıl ihtiyaç sahiplerini aramak lazımdır. Ayrıca bir kazanç yolu arayan olursa göstermeli, bu bir sadakadır. Çok yere düşkün olanlara yardım etmek yerinde olur. İnsan daima Allah kullarının rahatını temenni etmelidir. Bu arzu ruhu hakka aparır. Kalbe ilahi sevgi aşılar. İman sahipleri şu yüce sözün önünde tazimle durur. Hak ehli ve bunlara çok yakın olanlar çevresine faydası çok olanlardır. Allah'ın sevgili kulları halkın dedikodusunu işitmez. Halk sözüne karşı onlar sağır ve dilsizdir. Hakka olan yakınlık onları bu hale koymuştur. Boş lafı ne işitirler ne de söylerler. Boş lafı neye söylesinler ve niçin işe yaramaz lafı duysunlar ki? Onların kalbi Hakk'a yönelmiştir. Kalıpları başkasıyla olsa da kıymet ifade etmez, iç alemleri bozulmaz. Hak heybeti onları bir hoş eder. Hak yakınlığı onları sarhoş eder. Sevgili yanında sevgi onları dağlar. Onlar şiddet ifade eden celal sıfatıyla tatlılık ifade eden cemal sıfatı arasında devrederler. Sağa ve sola arzularıyla dönmezler. Çünkü onlarda arzu diye bir şey yoktur. Onlar birer öncüdür. Herkes onlara tabi olur. İnsanlar, bu gözle görülmeyen cinler, melekler onlara hizmetçidir. İlim ve hikmet onlara hizmet eder. Herkes ilmi ve hikmeti ararken bu büyükleri ilim ve hikmet arar. Gıdaları fazilettir. Fazilet yemeği yer, hoşluk şarabı içerler. Onlara göre meşgale hak kelamıdır. Hak onlara uzaktır. Yaratılmışlar bir yana, onlar başka yerdedir. Tabii bu uzaklık kalbimizle olur. Büyük insanlar Allah emrettiği için hakkı söylerler. Gerçeği söylerken kimseden korkmazlar. Her zaman için çalışmaları bu yolda olur. Yaptıklarını çeşitli vesilelerle yaparlar. Bazen bizzat, bazen de başkalarının eliyle yaparlar. Onlar için her şey bir vasıtadır. Her zaman hakikati yerine getirmeye gayret ederler. Kulların hakkını kesip kendileri bol bol almazlar. Her kim ki fazilete layıktır, ona liyakati verirler. Nefislerinin hasis arzusunu desteklemezler. Tabi ve kötü arzularının ardından koşmazlar. Sevince Allah için severler. Darılmak icap ederse yine hak için yaparlar. Onlar yalnız Allah yolunda olurlar. Başka yol onlara göre yoktur. Onların öyle nasibi vardır ki bir kişiye ondan zerre miktar verilse başkasını istemez olur.
Bu nasip Allah dostluğudur. Allah dostunu Allah'ın yaratmış olduklarının hepsi sever. Kurtuluş bu yola varandadır. Yer onların hatırı için yemişler verir, sema onların gönül hoşu olsun diye rahmet yağdırır. Ey içi dışına uymayan, kullara ve sebeplere dayanan zavallı! Bu çirkin halinle sana o büyük nasip gelmez. Hak dostluğunu bulmak mümkün değildir. Bulunduğun iyi olmayan hal devam ettikçe hayır bekleme. İzzet senin için bir seraptır. Önce İslam ol, doğruya bağlan, tevbe et, ihlas sahibi ol. Kurtuluş bu yoldadır. Aksi halde hidayet yolu sana kapalıdır ve uzaktır. Sana acırım. Benim sert konuşmam seni üzüyor biliyorum. Ama yanılıyorsun. Aramızda düşmanlık yok. Yalnız şu var ki ben gerçeği söylüyorum. Seni emir dışında görmem beni böyle söyletiyor. Büyüklerin sözü seni sıkıyor. Haklısın. Gurbet ilinde gezen hak söze az dayanır. Fakirlerin pek azı engin gönüllü olur. En ufak öğüde gönül koyarlar. Benden bir şey işitince kabul et, Allah'tan bil. Ben de bir aletim. Söyleten O'dur. Beni aradan çıkar, onu gör. Bir kuru taşı bile konuşturmak onun kudreti dahilindedir. Bana geldiğin zaman sen de gel. Nefsini bir yana at. Şahsi isteklerini terk et. Hakiki bir basirete sahip olsaydın beni cümle varlığımdan soyunmuş, hak varlığıyla var olmuş görürdün. Lakin hasta ve hatalı anlayışın bunu sezmeye yeterli değil. Hak yolcusu, sohbetime gel, sohbetimden faydalan. Halimde dünyalık göremezsin. Dünya ve ahiret iç alemimden uzaktır. Elimde tevbekar olan arzusunu bulur. Bana karşı iyi düşünce şarttır. Sözlerimle amel etmek gerekiyor. Bunları yapan aradığını bulur. Hak yola az zamanda varmış olur. Allahu Teala peygamberini kelam sıfatıyla terbiye eder. Sevdiği kulları ise ilham yoluyla ıslah eder. İlham velilere, kelam da peygambere gelir. Peygamberlerin varisleri veli kullardır. Onlar peygamberin hakiki velileridir. Veli olanlar peygamberin evladıdır. Allah konuşur. Musa peygamberle konuştu. Onun konuşması maddi yapılı değildir. O kelam sıfatının ölçüsü, tartısı, kalıbı yoktur. Onun kelam sıfatı yaratır. Fakat o sıfatı bir şey yaratmış değildir. O sıfatın yaratıcısı Hak'tır. Hakk'ın kelam sıfatı derin manalar taşır. İşitenin fehmine göre renk alır. Musa peygambere aklı kadar konuştu. Vasıta kullanmadı. Bizim peygamberimiz de vasıtasız konuştu. Bizzat kelam sıfatının tecellisini gösterdi.
Ya Rabbi, hidayet yolunu bütün kullara nasip eyle. Hepsine merhamet et. Cümlesinin tevbesini kabul buyur. Halife Mutasım'ın bir hikayesi anlatılır. Mutasım vefatı anında yanında bulunanlara şöyle dedi. İmam-ı Ahmet bin Hanbel'e yaptığım eza dolayısıyla tevbe ediyorum. Ben Kur'an'ın hiçbir harfini değiştirmedim. Buna özenenler çok oldu ama hiçbiri yapamadı. Zavallı, sana yararı olmayan sözü bırak, taassubu, batıl şeye yapışmayı da bırak. Dünya ve ahirette sana yarayana bak. İşine yaramayacak işi ne yaparsın? Faydasız olan şeyleri toplaman neye gerek? Yaptığın işleri iyi tut. Ayarsız iş tutarsan yakında seni yere serecek haber gelebilir. Yaptıkların yakın zamanda mendil gibi önüne açılır. Sözünü unutma. Her kötü şeyin meydana çıktığı zaman hatırlarsan yararını bulman kabil olmaz. O dem seni koruyacak bir kalkan bulunamaz. Sen nasıl korunursun o dem, şimdiden çareler aramaya bak. Dünya dertlerinden soyun, kalbini temizle, hatalarından arzunla ayrıl. Nasıl olsa ayrılacaksın. Parasız kalırsın, ihtiyar olursun. Bunlar da olmazsa ölürken bırakırsın. Bir lokma için 1000 defa yalvarma. Acıdan ölen yoktur. Varlığını esirge, Yaratana teslim ol. Kalbini ona ver. Mutlaka iyi geçim ara. İyi geçim olmayabilir ama olası da kabildir. Sana gereken olması veya olmaması değil, aramaktır. Eline gelen için de iyidir de. Daha iyisini aramadan da kalma. Bunları yaparken ciddiyetini elden bırakma. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmadı mı? İyi geçim ahiret için temenni edilmeli, rahat orada beklenmeli. Ümitlerin için bir köşk yap. En güzeli zühd halidir. Bu hal önünden sonuna kadar şahane bir ülkedir. Emellerini kıs. Dünyada sana hemen zühd gerek. Çünkü baştan sona zahitlik az emelli olmaktan ibarettir. Seni yıkan kötü arkadaşların olduğunu biliyor musun? Onları bırak. Onlarla arana uçurumlar aç. Sevgi duygularını onlardan uzak tut. Yakın olacağın kimseler salih kişiler olmalı. Kötüler sana ne kadar yakın olmak istiyorsa sen o kadar uzak dur. İyiler de senden ne kadar uzak olurlarsa olsunlar ara ve bulmaya gayret et. Her kime bir sevgi duyuyorsan aranızda manevi bir bilgi hasıl olur. Bu bağlılığın ve ilginin kimlere ve nelere olduğunu ve olmasın gerektiğini iyi öğren. Yaptıklarını ona göre düzenle. Birçok büyükler sevgi yakınlıktır, yakınlıksa sevgidir derler. Bunlar maddi olan sebeplerden uzakta olsa manen yakındırlar. Verilen veya verilecek olan şeyler seni yormamak, verilmesi mukadder olan şeyi aramak yorgunluktan başka nedir ki?
Keza senin kısmetine gelmesi imkansız olan şeyi beklemekte eline ne geçer? İnsan için olmayacak şeylerin peşinde koşmak sadece hüsran getirebilir. Peygamber Efendimiz buna işareti buyurarak şöyle söyler. Allah'ın kula verdiği büyük cezalardan biri de kulun kendine nasip olmayacağı şeyi aramasıdır. Ey evlat! Kainatın her zerresinde Allah'ın güzel sanatı vardır. Bu güzel sanatların her biri Hakk'a vardıran delildir. Bu delillere yapışan herkes Hakk'a varabilir. Derin düşüncelere dal. Düşüncen derinlere kök saldıkça yükselirsin ve yücelirsin. İman sahibinin hem zahir dış hem de batın iç gözü vardır. Dış gözleriyle Allah'ın yarattığı tabii manzaraları görür. Yere serpilen sonsuz hikmetli şeylere bakar. İç gözüyle de madde ötesindeki varlıklara bakar. Sema ve ötesinde saklı duran ulvi, ruhani varlıkların seyrine dalar. İşte bu iki göz görmeye başladıktan sonra bir göz daha hasıl olur ki o da kalp gözüdür. Kalp gözünün açılması için iç ve dış gözünün salim duyguya sahip olması gerekir. İşte bundan sonradır ki ensiz ve boysuz bir deme geçer. Yakınlık mevhumu anılmayan bir yakınlığa erer. Dış manasıyla bilinmesi kabil olmayan bir sevgi alametine varır. Artık o kul sevgilidir. Ondan saklı hiçbir şey yoktur. Ancak bu hale ermek kolay değildir. Kalbin yaratılmış nesnelerden ve nefsin tabi istek ve cümle şehvet arzularından uzak olması icap eder. Her cins şeytani duygudan ari ve beri olması gerekir. Buna ruh temizliği derler. Bu temizliğe erene yer hazineleri açık olur. Sema yolları onun uğruna döşenir. Ona göre taşla toprak arasında fark yoktur ve çamurla altın ona eşittir. Akıllı ol, söylediklerimi iyi düşün, iyi anlamaya çalış. Dikkat et, ben sözün özünü söylerim. Sözlerim birer cevherdir. Daima büyüme istidadındadır. Zaman ve zemine göre binlerce mana taşır.